Ne edeceksin şimdi sen? Ne olacak bu karnındaki? Ah ah, kemiklerini kıracak yengen. Öldürür vallahi seni. Hiç utanmadın mı kız? Tüh sana. Ne işin vardı buralarda? Ne demeye çıktın beyin karşısına? Kız, yoksa beylen mi? Aman koru yarabbim.
Huriye, nereden tanıyorsun sen bu kızı?
Bizim köyden Aretliğim Reyhan vardır. Yengesi olur bunun. Ah, ah, öleydim de bugünü görmeyeydim. Arsız edepsiz. Biz bunun deli olduğunu biliyorduk ama bu yollara düştüğünü nereden bilecektik?
Kızı niye azarlıyorsun Huriye? Bir günah varsa o oğluma ait. Kız zor durumda kalmasa gelip evli adamın kapısına dayanır mı hiç?
Evli olduğunu bilmiyordum. Beni buraya zorla getiren de odur. Kapınıza dayandığı falan da yok. Evli olduğunu öğrendiğim dakika yoluna çıkmamak için yerimi yurdumu terk ettim ben. Sizin beni gördüğünüz Kudret Bey'in evinden de yerimi bulamasın diye kaçıp gittim. Bulamasın beni diye bir aydır kuru tahtada yatıyorum ben. Ama geldi bu sabah buldu işte beni. Bayılmayaydım gene getiremezdi beni buraya ama. Neyse. Şimdi tutun oğlunuzu da çıkıp gideyim buradan.
Ah, gel.
Dur çocuğum dur. Hay Allah. Sen hastasın. Gel böyle ha. Bir konuşalım, hepimiz kadınız, halden anlarız. Söyle bakalım bana. Kaç aylık bu karnındaki? Ne zaman tanıştınız oğlumla?
Balası da yapmaya başlamıştı o gün.
Mayıs başı. 1,5 aylık.
Yatsın biraz. Bol sıvı verin. Biraz bir şeyler yemeye çalışsın. Haydar'a söyle. Gitsin köye yengesini getirsin. Haberim olmadan bu kapıdan kimse girmeyecek, kimse çıkmayacak.
Tamam.
Sakın ha. Bu kıza ettiğim bununla kalsın. Şimdi farkında değilsin ama bir gün vicdanın çocuklarından yana ağır basacak. Dönüp dolaşıp karına, evine dönmek zorunda kalacaksın. Onun için daha fazla eziyet etme kıza. Kapı kilitli. Bir rezillik çıkmasın.
Eğer o kapı açılmazsa esas o zaman görün siz rezilliği.
Babacığım, babamı istiyorum baba. Baba, baba, baba.
Ne oldu gülüm benim?
Koşarken düşmüş beyim.
Nasıl düştün bakayım sen, anlat bana. Ne oldu sana? Kötü mü düştün? Canım benim. Gel bebeğim. Gel, kıyamam sana ben. Göster bakayım.
Ah ne telaşe durup dururken. Ya ay bu senin kocan küçükken de böyleydi. Kenarda kıyıda nerede bir kedi yavrusu bulsa tutar eve getirirdi. Ya çok merhametlidir Ali Murat.
Anne, ben sessiz biri olabilirim. İçe kapanık olabilirim. Ama aptal değilim. O kızın neden buraya geldiği belli. Seher okuldan gelsin, ben kızlarımla birlikte gideceğim. Boşuna yorulmayın.
Ah üstüme iyilik sağlık. Evladım bak gebelik böyle yapar insanı işte. İnsanın muhakemesini bulanıklaştırır. Kız dayak yemiş yengesinden. Bizim Huriye de bunların köylüsü ya, iş istemeye geliyormuş bize. Para yok, pul yok. Onca yol yürümüş, açlıktan, yorgunluktan düşmüş, bayılmış. Şu bizim sapağın orada. Senin kocan da atla üstünden mi geçseydi canım? Aa, hiç yakıştıramadım sana. Şaştım kaldım vallahi Hediye. Ha, Ali Murat delinin tekidir. Bak, bütün bunları anlatıp da tepesine attırma.
At ayakkabısını düşürmüş yolda gelirken. Ona kızdım. Dur bakayım, ne bu senin suratının ortasındaki? Hı? Aa, burunmuş bu meğersem. Canım güzelim. Aslan kızım. Keçileri besledin mi bakayım sen?
<laughs>